Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün restoranlarda ve kafelerde herkesin severek yediği bir yemek tarifi vereceğim size. Köri soslu tavuk yapacağım. Malzemelerimi hazırladım. Sadece doğraması kaldı. Çok basit malzemeler var içinde. Göğüs tavuk kullanacağım. 2 tane kapya biber kullanacağım. 2 tane havuç kullanacağım. Bir büyük, bir orta boy kullanacağım. Onun dışında baharatlarım var burada. Baharatların içerisinde şöyle göstereyim baharatları. Pul biber tamamen isteğe bağlı. Ben sevdiğim için koyuyorum. Kimyon, karabiber, köri, tuz ve sarımsak tozu kullanacağım. Onun dışında 2 tatlı kaşığı tereyağım var. 200 milim kremam var. Bağlamak için de nişasta kullanacağım. Şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Size sırasıyla göstereceğim. Evet, malzemelerimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi sırasıyla yapım aşamasına geçiyorum. İlk önce tereyağını kızdırdığım tavaya atacağım. Sonra havuçtan başlayacağım. Çünkü havuç sert bir sebze olduğu için havucu, sonra arkasından biberi ve tavukları atacağım. Sırayla soteleyeceğim. Sonra diğer malzemeleri sırasıyla göstereceğim. Bu arada koyduğum malzemeler, ben havuç ve biber sevdiğim için koyuyorum. Köri soslunun içerisinde havuç yerine mantar kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize bağlı. İstediğiniz sebzeyi siz seçebilirsiniz. Sadece sosu önemli olan, sosunu ve kıvamını tutturun, gerisi önemli değil. Evet, tavuklarım ve sebzelerim şu an pişmeye yakın, hatta pişti sayılır. Şimdi kremasını ekleyeceğim. Şu şekilde gösteriyorum.
Kremayı karıştırdıktan sonra köri sosunun sosu birazcık yoğun kıvamlı olması lazım. Bu kremalar biraz cıvık. O yüzden bağlamak için bir kaşık nişasta kullanacağım. Şimdi iyice baharat ve kremaları özleşsin. Evet, yemeğimiz hazır. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Afiyet olsun.